Hayat böyle bir şey ki tükenmeyen senfoni. Yaşantım hep siyah, hayallerim hep mavi. Seviyorum seni hem de bak deli gibi. Güzel günler bekliyor inan bizi sevgili. Koşuyoruz şimdi seninle mutluluğa. Kimse olmasın bir tek sen ol yanımda. Geceleri tavanda canlanır hayallerim. Oğlumuzla kızımızın gülüşünü izlerim. Mutluluk hep seninle benim yanımda. Hayat artık gülüyor şimdi bak bana. Söylüyorum sana şimdi inan sevgili. Nikahımızın şahidi Ahmet Dirgenali. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay.